Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sanem. Bugün Brawl Stars oynuyoruz gene. Gene. Çift hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Çünkü ben zoru severim ve oyun daha uzun sürede bittiği için tek hesaplaşmada çok hızlı bitiyor oyun arkadaşlar. Hacım, ya niye beni nooblar ile oynatıyorsunuz? Oo, bir kaşıntı geldi arkadaşlar. Sana da bak, kırdık işte, kırdık ha. Şükür şükür şükür. Lan birinci olur muyuz be? Neredeymiş bu? Şöyle şöyle zıplıyorlar. Ben niye yapamıyorum? Olmuyor bende o zıplama. Gel ya gel. Nereye kaçıyorsun? Allah bak beni trollüyor. Tabii ki de ölecek o. Ben biliyordum yani öleceğini, ben biliyordum. Belliydi öleceği arkadaşlar. Aa, deneyim 33. Bibi yapmıştım ben bunu. Yani Bibi daha daha havalı demişti arkadaşım. Ama ben Bibi'yi sevmiyorum. Seviyorum Bibi'yi ama Game Bro. Nita mı? Jesse'yi alalım. Ve oyunumuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar bakın. Eğer oyun size <laughs> savaş jetonu <laughs> bitti diyorsa en az kupa olan karakterinizi alın ve oyuna girin. Bakalım ilk karakter veriyor mu vermiyor mu?
Sevgilim geldi. Ben niye sıkamıyorum? Abiciğim, internetin dibindeyim yani, modemin dibine mi gireyim? Onu mu istiyorum? Ay, beni öldürdü. Fathan diye biri var. Abi nasıl oluyor bu? Ana kız! Birinci olduk. <laughs> Biliyorsunuz ki bu ikisi de kardeşler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın diyor ama rütbe atladığım için de veriyor. Şimdi ise arkadaşlar size dostluk maçında
Wait a
nasıl kupa kasılır onu göstereceğim. Dostluk maçına hemen bir basıyoruz. Yani şöyle bastık, oynaya bastık. Olmadı bence bu. Yok, bu olmadı. Arkadaşlar, bu olmadı. Dostluk maçına basıp basıyoruz. <laughs> Kendi gözlerinizden göreceksiniz. Ya abi internetim ya. Of, modemin dibindeyim ya. İnternet yok diyor. İnternetim var benim. Al al işte, onu başkasına kaptırdın. Kaptırdın, kaptırdın, öldün.
Leave me alone.
Hadi be, öldür şunu. Hem başkasına kaptırıyor hem de şey yapıyor. Arkadaşlar bu. İnternetin dibine girdim. Hala aynı gösteriyor. Dibindeyim internetin arkadaşlar ama olmuyor, hala olmuyor diyor. Çünkü böyle oluyor. Ya modemin dibinde niye olmuyor? Gel kendin gör, gel sen kendin gör, gel. Oh.
İnanmadınız mı? <laughs> İnanmayın. Bakın kendi gözlerinizden görün. Dostluk maçında abi. Yani bir daha göstereceğim size. Yani iyi iyi göstereceğim.
Build and brawl.
Şimdi Dynamike'ı alacağım. Ve hemen şu dostluk maçına basıp hemen oynaya basacağım. Görürsünüz. Bu kadar da basit yani. Bakın şurada Evren Tanem YouTube kanalında göstermişti, yok şu kadar beğeni gelirse göstereceğim diye. Yani hep beğeni istiyor. Yani niye beğeni istiyorsun anlamadım hep. Yani ben bile günlük bir videomda o kadar çok beğeni istemiyorum. Diyorum ki Allah rızası için videoyu beğenin, bay bay diyorum. Gidiyorum. Kapatıyorum. Çok fazla gidiyor. Abo, abo, abo. Neyse. Bu da iyidir. Bakın. Gördünüz mü? Abi ne? Bu arada arkadaşlar ben yüzümü göstermeyi mi ne planlıyorum. Sizce yüzümü göstereyim mi göstermeyeyim mi? Göstereceğim ben. Merhaba da. Merhaba diyeyim. Bu arada ben şu Supercell'e bağlandım. Neymiş? Ekle tabii ki de ya. Ekle. Bunlar umurumda değil. Tamam. Neyse. Of. Neyse arkadaşlar. Son bir turda oynayalım. Dynamike'ımızdan sonra ise videomuzu da sonlandıralım.
Who wants some TNT?
Çok yük veriyor ya. Yemin ederim ben yük iyi. Yani versin de çok vermesi. Yani insanlar çok çabuk öldürüyor. Bakar mısın? Lan. Yok arkadaşlar, ben fikrimi değiştirdim.
Bir tür ben Bull ile oynayacağım. Çünkü burası bildiğiniz gibi Bull'un haritası. Gibi sana bir ulti atayım baba. Abo, abo, abo. Tabii ki de burası Bull'un yeri ya. Abicim Bull gel bak, eninde sonunda öleceksin. Niye kendini dara sokuyorsun? Popo git bak buradan Popo. İsmi ne? Poro mu? Para. Por ne? İsmi Poro mu para mı? Ha, Poro'ymuş. Arkadaşlar son bir turumuz. Bunu alalım. Alalım. Çift hesaplaşmaya girelim. Bakalım. Çünkü arkadaşlar bu hesaplaşma haritası Bull'un yeri olduğu için of, internetimizde sıkıntı var arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Ya saman. Saman. Ne oldu lan? Ne mi gibi var üstümde bilemedim. Ağzınız. Abo. Pardon. İşte adamlar bizi sormuyorsa niye ölüyor? Yemin ederim ki mal gibi oynuyorum. Adamın 7 yükü var. Yani bizi öldürmemesi imkansız gibi bir şey değil. Ama tam da ultimi kullanmıştım ya. Kullanacağım ben ultimi ya. Bu arada siz bir şey fark ettiniz mi? Niye ekran titriyor? Bu çocuk hep her hasar aldığını. En iyisi kaçmak, en iyisi kaçmak, en iyisi kaçmak. Burada bak beni öldürür bu. Galiba biz ölerek bu videoyu sonlandıracağız. Yok. Keşke sen doğduğunda uyku alsaydım ama o Shelly alacaktı. Ultini kullanma. Bunlar niye böyle ya? Oyunuma ne oldu benim?
Yok, karakter bir ileri bir geri gidiyor ya. Bence öleceğiz. Öldüm öldüm öldüm. O minnacık alanda ben nasıl kontrolüm şimdi? Neyse arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Her yanım korona, korona, korona. Haydi giriyoruz karantinalara. Her yanıma ha korona.
Çin'de bir yavşak yarasa yedi.
Yarasa yenir mi, yenir mi, yenir mi? Makarna yedin, fasulye yedin. Ulan yarasa yenir mi? Bahar ayları evde oturmak reva mı lan bana, lan bana, lan bana? İşsiz kaldı millet, güçsüz kaldı millet. Ulan Çin'deki
Pezevenk.